Olduğum gibi kim görebilir beni? Ne rengim var benim, ne nişanım. Benim de bildiğim sırlar var diyeceksin ama hem o sırlarım ben, hem o sırları saklayanım. Bu gönül ne vakit durulacak bilmem. Ama şu anda hiç kımıldamadan da duran benim, yürüyüp giden de ben. Ben bir denizim. Kendi varlığı içinde taşan, uçsuz bucaksız, alabildiğine geniş, kıyısız, hür bir deniz. İki dünyada yok oldu gitti bende. Artık ne bu dünyadan sorsunlar beni, ne o dünyadan. Sen bizim aynımızsın dedim ey can. Amma yaptın dedi, o da ne demek? Şu gördüklerin hep benim. Yoksa dedim sen o musun? Hey kendine gel, sus dedi. Benim dedi ne olduğum dile gelmez. Öyleyse dedim işte sana dilsiz dudaksız konuşan biri. Yoklukta ayaksız yürümedeyim gökteki ay gibi. İşte sana elsiz ayaksız durmadan koşan biri. Böyle koşup durmak dedi bir ses, senin nene gerek? Bak bana, apaçık ortadayım da gene gizliyim. Sen beni gör asıl, beni. Eşi bulunmaz bir gizli maden olmuşum. Eşi bulunmaz bir deniz olmuşum ben. Tebriz'de Şems'i gördüm göreli.